Kelimeleri işaretle. Öğrenci yönergelere uygun olarak metin içinden istenen kelimeleri seçer ve seçimin doğru veya yanlış olmasına bağlı olarak artı veya eksi puan alır. Dil bilgisi, dil öğretimi gibi çalışmalarda oldukça kullanışlıdır. İpuçları. Task Description alanından görev tanımını yazın. Text Field'dan cümlenizi yazın. Doğru cevap olan kelimenin başına ve sonuna yıldız işareti koyun. Eğer kelimenin kendisinde yıldız varsa ve doğru kelimeniz oysa ikinci bir yıldız eklemeniz gerekir. Etkinlik türünde cümle işaretlemenize izin verilmez. Sadece kelimeleri işaretleyebilirsiniz.